Aslında hiç kimse sevmedi. Bir ben sevdim seni. Severmiş gibi değil. Kana kana sevdim. Tıka basa. Dolu dolu sevdim. Aslında kimse sevmedi seni. Sevmekten çekindi. Oysa ben yana yana sevdim. Bile bile sevdim. Aklımdan zorum var gibi. Aklıma silah dayanmışçasına. Mecburmuşum gibi. Başka çarem yokmuşçasına. Bir ben sevdim seni. Aslında bir sen sevmedin beni. Herkesi sevdiğin gibi bir sen sevmedin.